Allah kahretsin. Allah kahretsin, her şeyi mahvettiler. Durum bile anlatamadım. Peşinden gidemedim. Utancımdan.
Mineciğim, üzme kendini daha fazla.
Hadi kalk teyzeciğim. Hadi kalk, burada böyle oturma. Aman canım öyle laf edilir mi ya? Hadi gel. Gel odana gidelim.
Hadi kızım.
Yalnız birinin bu durumu Hayriye Hanım'a rapor etmesi lazım yoksa iş fena büyüyecek.
Ben zevkle rapor ederim. Yalnız kadına önceden bir ilaç vermek lazım yoksa yüreğine iner.
Ah be anne be! Her gün hayatının hıncını herkesten tek tek çıkartmak zorundasın değil mi?
İşte kadın ve erkek arasındaki bir fark daha. Erkek düşmanına kilitlenir. Kadın derdinin kaynağını kendinden bile saklamak için tüm dünyaya düşman olur.
Yapma ya. Niyeymiş o?
Kalbi olduğu için.
Ha, kadının kalbi var, erkeğin yok öyle mi?
Yok tatlım.
Tamam anladık bilekliği. Yukarıda ne kavgası oldu anlatsana.
Ah. Ay bana da bir su verin Allah aşkına. Elim ayağım boşaldı.
Hayırdır Suzan Hanım? Yukarıda bir patırdı, bir kıyamettir gidiyor.
Murat abi çekti resti. Mine'ye dedi ki, Mine dedi, ya dedi anneni silersin ya da seninle evlenmem.
Ah başıma gelenleri görüyor musun?
Onun evveliyatı da var. Ah Candan'ın dedikleri. Ay vallahi ben utandım ayol. Kıpkırmızı oldu.
Ulan da bana oldu. Abla ne bileyim çöpe atmıştı bilekliği.
O da tuz biber oldu.
Fatoş sen fırla yukarı. Belki kahvaltı etmeyen vardır. Perihan sen de git numuneleri al. Mandıradan gelmediler. Ah Veysel yok ki meydanda. Ondan böyle karıştı her şey.
Ay o ne kahvaltısı? Candan tepeden tırnağa hepsini kahvaltı ettirdi. Daha sen ne kahvaltısından bahsediyorsun?
Yok abla ben odamda saklanacağım. Ben gözüne görünemem. Beni gördüğü an kovar.
Kızım kaç kere söyleyeceğim ha? Bu evde Hayriye Hanım'ın dışında kimse kimseyi kovamaz. Anladın mı? Yok olun hadi.
Höş!
Bu ne ya?
Şükriye Hanım, sen burada eskisin. Gözünü seveyim anlat bana. Nedir bu soygun işi falan? Veysel Bey yaptı mı öyle bir şey?
Yok canım o kadar da önemli bir şey değildi. Nereden baksan bir 20-25 senesi var. Bunlar köyden gelmişlerdi. Üstte yok, başta yok. Öyle mandıralarda çalışıyorlardı. Humur açıkta el kadar bebekti.
İşte fazla yormuyorsun değil mi kendini?
Yorulurum tabii canım. Yorulmadan iş mi olur Gülü?
Ya ama böyle giderse bak tam olarak iyileşemezsin. Söyle sana daha hafif bir şey versinler.
Ya benim bacağım iyi artık ya. Arada bir sızlıyor o kadar. Hem ben çalışmayı seviyorum Gülizar. Vallahi baksana yani ilk defa adam gibi böyle doğru düzgün bir işimiz var ya. Aklımız fikrimiz cinliğe çalışmadan gidip mesaimi yapıyor. Hem sana söyleneni yapınca insan hayal kuracak vakti kalıyor kendine. Tabii.
Bende işçi ruhu var diyorsun.
Beni biliyorsun, emekçiyim ya.
İyi tamam. Ben de o zaman 25 milyon liralık mirasımı alınca seni işinden gücüne etmem.
Az bir tekrar et, ne dedin sen?
Seni işinden gücüne etmem dedim.
Yok, onu demiyorum. Sana ne kadar miras kalacak Gülü? Anam.
En az 25 milyon TL.
Gülü. Sayı saymayı biliyorsun. Hala 25 milyon diyorsun. Ya kızım bizim cebimize 20 lira girdiğinde biz ne yapardık? Giderdik koşa koşa çeyrek ekmeğe döner ayran alırdık ya. Kızım 25 milyon nedir Gülü?
Ay Allah'ım sen hala algılayamadın değil mi ortakçım? Ben artık çok zenginim ya.
Allah Allah.
Ben böyle top 20'deyim artık Türkiye'de. Bunu anla artık. Bu veraset ilamımı ne? Onun çıkmasını bekliyorum işte. O çıkınca zenginim ama avukata bir 5 milyon TL sözüm var.
Ya bak ben de düşündüm. Dedim ki herhalde dedim 200-300 bin lira bir şey verirler. Kız kendine bir ev alır ya. 25 milyon kendine gel ne olur Allah'ını seversen.
En az 25 milyon TL ikimisi de olabilir.
Yok olmaz. Olmaz kendine gel ya. 300 ya da 500 bin verirler. İki tane ev alırsın tamam mı? Birinde kendine oturursun, diğerini kiraya verirsin. Bak. Boş boş rüyalar görme. Ben şimdi işe gideceğim. Akşam geleceğim, provamızı yapacağız, müziğimizi yapacağız. Bak bu arada son şarkıyı çok beğendim. Neydi? Gelecek içimde koca bir öküz. Ama öküz biraz kaba tabii, onu biraz inceltelim yani. Sen akşama kadar çalışacaksın tamam mı? Bak, miras sana fayda mayda getirmez. Aklını müziğe ver. Bitti.
Sığmadı kıt kafaya o kadar para tabii.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan.
Hayırlı sabahlar.
Aa, siz Gülizar'ın arkadaşısınız değil mi? Nişanda gördüm sizi.
Adım Fettah.
Ben de Perihan, evin personelinden. Mandıra'da başladınız değil mi?
Evet, Mandıra'da çalışıyorum.
Aslında ben de Mandıra'ya doğru yürüyordum. Beraber yürüsek. Hem çok korkuyorum böyle ağaçlı ıssız yollarda. Hem köpekler falan da var.
Ne köpeği ya? Nerede var köpek? <laughs> Ben sabah akşam gidip geliyorum bu yolda ya, hiç görmedim köpek köpek.
Ay var. Hem de böyle patisini omzuna attı mı sana tepeden bakar. O derece yani tam canavar.
Allah Allah, böyle hayvan olur mu ya? Bu nasıl köpek yani? İnsanın boşluğuna gelir canım, İnsan bir korku duyar. Niye çözmüyorlar bunu?
<laughs> Tamam tamam korkma. Gelirse iki tane taş buluruz, kovalarım ben. Gel sen.
Geliyorum.
Demek mandırada işe koydular sizi ha?
Gülizar söyledi, torpil yaptılar, aldılar beni.
Mahalleden arkadaşıymışsınız küçük hanımın, öyle mi?
Küçük hanım Gülizar mı oluyor? Ey Allah. <laughs>
Evet, çok tatlı maşallah. Biz çok sevdik yani personel olarak tabii. Rahmetli babası gibi kibar, güler yüzlü. Çok da güzel. Allah yüzünü hep güldürsün.
Tabii herkesin yani herkese amin.
Siz daha adını koyamadınız durumunuzun, öyle anlıyorum.
Durumunuz derken?
Canım işte biz bize konuşuyoruz burada. O kadar yol gelmişsiniz kızın peşinden. Benden laf çıkmaz.
Ha bir dakika. Ben Gülizar'a o gözle bakmıyorum yani, tamam mı? Yani biz iyi arkadaşız, beraber müzik yapıyoruz. Kimse burada bunu yanlış anlamasın yani. Benim kalbim boş.
<laughs> Bak ya. Tamam tamam sormadım. <laughs>
Allah.
Ver şunu ver.
Aman.
Aç, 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 aç.
Gitti mi?
Gitti gitti. Korkma korkma.
Ay yok, bende korku yok. Benim bir fobimsi gibi bir şey ya. Hani benim çünkü 4. sınıfta bu yerli malı haftasında böyle küçük fino gibi bir şey bana acayip bir sert saldırdı yani, böyle ısırdı. O zamanlar bir korku oluştu sonra ama ben tabii bu kendiliğinden fobiye evrildi. Ben bunu zamanla atlatmaya çalıştım, atlatıyorum gibi.
<laughs> Çok değişik birisin sen Fettah. Vallahi bak ha. Gir koluma, az kaldı zaten.
Ne?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.